Selamlar herkese. Temu'dan yine iki paket kargom gelmiş. Hemen hep birlikte açalım ve açarken sizi bilgilendirmek istiyorum. Her videoda olduğu gibi bu videoda da sizi bilgilendireceğim. Ufak tefek bilgiler sizin de hakkınız. Bence siz de bunları yaparsanız Temu'dan ücretsiz ürünler alabilirsiniz arkadaşlar. Bu dediklerim çok önemli. Hem ücretsiz ürün hem de kredi bakiyesi istiyorsanız mutlaka Temu'dan da alışveriş yapmak istiyorsanız, vergiyi de ya hiç ödememek istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar dinleyin. Anlatacaklarım çok önemli. Hadi başlayalım. İlk önce neler almışım? Bu aralar peruğa çalışıyorum. Neden çalışıyorum? Çünkü peruk almayı seviyorum. Değişiklik seviyorum. Saç rengime bakıyorum. Bu şu aralar boyayamadığım için. Aslında hamilelikte de boyadım ama neyse, hadi başlayalım. Hem açalım hem konuşalım. Temu'nun paketlemesini o kadar çok seviyorum ki. Burada eşimin aradığı şey olta malzemeleri. Tam da bunu arıyordu. Yarın balığa gidecekmiş. Bunu vereyim sevinsin. Ama bu kadar küçük beklemiyorduk. Yine de iş görür. Çok çok uygun fiyata aldım. Bunlar maalesef ki burada çok çok pahalı. Takma balıktır, şudur budur. Ben çok anlamam balık <laughs> şeylerinden ama oradan uyguna geldiği için arada eşime böyle şeyler getirtiyorum. Böyle. Evet, iki tane peruk, hatta birkaç tane daha peruk aldım. Bu perukları böyle bakıyorum, saçıma deniyorum. Sonra da dolaptan ya da gardırop üzerinden alıcısı oluyor. Ben de bunları satışa sunuyorum arkadaşlar. Çok kâr ediyor muyum? Yok, aslında çok kâr etmiyorum ama yine de bilmiyorum, ticari seviyorum galiba. <laughs> Siz de yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Özellikle Temu'dan eğer bir şeyler alıp satmak istiyorsanız çok fazla ürün alamıyorsunuz ama takı türü orada çok uygun olduğu için size tavsiyemdir. Ticaret yapmak isteyenlere buradan tavsiyeler. Neyse, önemli olan şu an kredi bakiyenizi ve ücretsiz ürünler nasıl alabilirsiniz bunları anlatacağım. Başlayacağım ona da. Şimdi perukları göstereyim. Evet. Ya perukların renkleri o kadar güzel ki videonun sonuna ya da başlara ya da sonradan da ekleyebilirim, bilmiyorum. Çünkü çok uzun olunca editlemek falan o kadar çok uzun sürüyor ki o yüzden bazen videoyu almıyorum. Çekiyorum ama galerim o kadar dolu ki kendinden tüllü, çok güzel. Ve şu rengin güzelliği şu an güneş yanıltabilir sizi. Hafif kızılımsı duruyor ama öyle değil arkadaşlar. Şu an ben de hafif kızılımsı duruyorum ama öyle değilim diyormuşum. <laughs> Çok güzel. Şöyle yapalım. Bana yakışmayacak muhtemelen. Taksam böyle komple falan.
Çok güzel renkler. Şunu kesmek lazım tabii kendi ölçülerinize göre. Ama bayağı beğendim yani. Rengini falan. Kendinize göre ayarladığınız takdirde hiç peruk bile olduğu belli olmuyor. O yüzden çok beğeniyorum. Evet. Diğerlerini de açalım. Diğer paketimi de hemen açıyoruz. Burada bir kutu var. Bu kutuyu açarken hemen, çünkü kutunun açılımı uzun süreceği için hemen hemen sizin bilgilendirme yapayım. Özet geçeyim arkadaşlar. Ücretsiz hediye ile başlayalım. Ücretsiz hediye nasıl oluyor? Eğer Temu'dan çok çevreniz varsa gönderebileceğiniz, sizin linkinizi tıklarlarsa, bu zaten dolandırıcı linki değil. Temu'nun kendi yasal sitesinin kendilerini tanıtmak üzere yaptığı bir şey. Ben buradan 4 ürün seçtim. Tamamlayamadım yalnız çünkü çok kişi istiyorlardı. Diyelim ki 50 kişi istiyorlar. Oradan ben 30 kişiyi tamamladım, gönderdim, linkimi tıkladılar. Siz diyorsanız ki o 50 kişiyi misal veriyorum tamamlarım. O 4 hediyeyi de seçebiliyorsunuz. Çok iyi, ücretsiz geliyor. Ben de bir tane şöyle bir hediye almıştım balık seti olarak. O da geldi arkadaşlar. 0 TL emeğinin karşılığı dediler. Yapmamama rağmen, bitiremememe rağmen öyle de jestleri oluyor. Kredi bakiyesi nasıl oluyor onu da hemen anlatayım. Kargomu da açayım bir yandan ya. Burada Mustafa Uğur'un basketbol topu var muhtemelen. Alışveriş yaptıkça Temu diyor ki sen benim düzenli müşterimsin diyor. Bazen 600 bazen de 1000 lira kredi bakiyesi veriyor. Ücretsiz hediye olayı da oluyor. Sana diyor 2 tane ücretsiz hediye vereyim diyor. Sadece sen bana bunun karşısında 150 ya da 200 TL ver diyor. Muhtemelen 2 tane hediye alıyorsunuz. Ona 200 TL veriyorsunuz ama o iki ürünün fiyatını hesaplarsanız 600-700 lira gibi bir meblağ oluyor. O yüzden de uyguna geliyor. Bu ücretsiz hediye bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bir önceki anlattığıma 0 TL. Bu ikili ücretsiz hediye artı alışveriş yaptığınız zaman alışverişten sonra sadece sizden önceden bunu da istemiyordu ama artık istiyor ne yazık ki. Vergisine gelecek olursak, vergiyi ne yaparız da ödemeyiz diyorsanız hemen şu şekilde belirtiyorum. Daha öncekilerde de belirtmiştim. Belki bunu da birazcık hızlı bir şekilde, yorgun olduğum için hızlı bir şekilde anlatıyorum. Kredi bakiyesi verdiği için size bir sonraki alışverişinize, alışveriş yaptınız. Sana diyor ki kredi bakiyesi vereceğim diyor. 72 saat içerisinde kredi bakiyen yükleniyor alışveriş yaptıktan sonra. Bir sonraki alışverişinin kredisini ödemiyorsun. Hatta kredi 600-700 lira. Bazen 1000 lira veriyor. 300 lira da sana kar kalıyor. Benim öyle 0 TL'ye aldığım şeyler oldu. Anne bebek çantasıdır, balık malzemesidir.
Yani birçok şeyi bu şekilde ücretsize getirebildim. Siz de yapabilirsiniz. O yüzden bu avantajları kaçırmanızı istemem. Reklam işbirliği de yapmıyorum. Sadece bildiklerimi anlatıp sizin de yararlanmanızı istiyorum. Hiçbir çıkarım yok. Hemen bunu da açayım, göstereyim. Evet. Nasıl bir şey olduğunu şu an kurmadan göstermeyeceğim. Şuraya bırakıyorum. Yani bunlar böyle kademeli kademeli oğlumla oynayabileceğimiz basketbol şeyi. Ojelerim de gitmiş, güzel durmuyor ama kusuruma bakmayın artık. Yani dışarıdan geliyorum. Köyden geliyorum. <laughs> Hızlı hızlı hazır paketlerim gelmişken video çekeyim dedim. Şöyle paketlemeleri o kadar güzel ki gerçekten cezbediyor insanı. Şöyle bir mayo aldım. Gidersem diye. Bu yaz denize gider miyim? Gider. Ya illaki giderim çünkü şurada deniz. O yüzden de şöyle bir hamile mayosu aldım. Gene böyle bir peruk var. Perukları ayrıyeten deneyeceğim size. Renkleri çünkü çok doğal ve çok güzel oluyor. Peruk almak <laughs> isteyenler de bunu düşünebilirler. Şöyle de yine çocuğumun bir oyuncak seti gibi bir şey aldım. Bunu da buraya bırakacağım. Çok güzel. Fiyatı da çok uygundu. Evet, oğlum da banyodan çıktığına göre. <laughs> Saatler olsun. Ben onunla ilgileneceğim. Anlamadığınız bir şey varsa yorumlarda da sorabilirsiniz. Diğer Temu videolarımıza göz atabilirsiniz. Bu senin oyuncağın anneciğim ha. Sana hediye, sürpriz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.